Merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Tabii ki yine Mega T V'deyiz. <laughs> Alanya Kuşu'nun birinci bölümünü, ilk bölümünü sizler için hazırlıyoruz. Sabırsızlıkla bekliyorum izlemenizi diyeceğim. İlk nereye geldik diye sorarsanız arkadaşlar çok tavsiye ettiler. Daha önce de keşfettim. Bu programın zaten içeriği keşfettiğim yerleri sizlerle paylaşmak. Çok güzel bir mekana geldim. Şöyle alalım. House beş iki sıfır. Yeni bir kafe. Çok güzel bir kafe. Bakalım nasıl bir ortam bizi bekliyor. Gelmeden önce dediler ki bize şifreyle giriyorsunuz. Burada bir pin kodu soruyormuşuz. Selin'cim acaba içeride bizi neler bekliyor? Kötü bir şey olmasın. Şifreli müfreli mekan.
Parolayı alabilir miyiz?
beş iki sıfır.
<laughs> Aa, öğrenmişsin.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsınız?
İyi. Sen nasılsın?
Merhaba Kübra'cığım.
Hoş geldin.
Evet arkadaşlar.
Sizler de hoş geldiniz efendim.
İki tane genç girişimci kadının yarattığı bir mekana geldik. Çok güzel bir ambiyans, çok güzel bir enerji. Şimdi sizlerle. Hadi gezelim.
Cancım, hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk. Ee, çok iyiyim ben.
Nasılsın?
Siz nasılsınız?
Harikayız.
Gözlerimi alamıyorum şu an mekanda.
Teşekkür ederiz. Senin de programının ilk bölümü hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Şöyle. İlk bölümü sizlerle. Sağ olun, teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Şimdi şu anda gördüğün her yer aslında bizim kafemizin, müşterilerimizin oturabildiği alan.
Hı hı. Çok güzel.
Artı sana az sonra vereceğimiz detaylarda da güzel sürprizlerimiz de olacak. Şu an gördüğün her şey aynı zamanda satışta.
Wow.
Tabii ki, tabii ki. Şu köşeden başlayalım. Bizim e, imzamız olan köşe, değil mi Aslı abla? Gerçekten gelen herkes önce şurada bir e, selfie çekiyor, bir oturuyor.
Ben de burada oturmak istiyorum birazdan size kahve içerken.
Evet. Piyanomuz değerlimiz bizim.
Bakmak istiyorum şöyle.
Kıymetlimiz, efendim.
Tabii ki.
Gerçek değil mi?
<laughs> Ki tabii ki. Şöyle, bu piyanonun bir hikayesi var.
Hı hı.
Aslında bu dükkanın içerisinde gördüğün her şey mezatçılardan, antikacılardan toplanmış ürünler. Bak onun ayak detayları var mesela.
Bakayım şöyle. Çok güzelmiş.
Ee, bu piyano zamanında Pera Palas'ın e, içindeki bir bölge için yapılmış. Daha sonrasında elden ele, elden ele bir şekilde herhangi bir mezatçıya, birine ulaşıyor.
Hı hı.
Ardından bizim elimize geçiyor.
Çok güzel detaylar var.
Teşekkür ederiz. Arkada gördüğüm bak saat.
Şu da çok...
Babaannelerimizin evindeki saatlerden.
Aa, evet. Canım saat.
Evet ya. <laughs> Tablolarımız ablacığım.
Bir o da İranlı bir ressamın, Nassaran diye bir ressam vardı. Onun çizimleri.
Güzel, çok güzel. Kirpikler olay.
Likör seti, o da çok eski bir set aslında ve tam takım olması çok önemli. Kırılmamış tek parça şeklinde. Çok da beğenilir.
Bayağı değerli ve aslında pahalı bir parça o.
Evet. <laughs> Mobilya detayları, ince işçiliği, hepsi dönemin en güzel ürünleri aslında.
Bu gördüğün koltuk takımı, Haziran severiz. Bizim mesleğimiz.
Bunlar da satılıyor değil mi?
Tabii ki tabii ki. Gördüğün her şey yani şu anda lamba, tablo, üstte gördüğün bütün dekoratif ürünler, her şey.
Çok şık, nostaljik.
Babalarımızın çok sevdiği,
Gerçek mi çalışıyor değil mi?
bayılırız. Tabii tabii. Bu en eski modeli, bu sarmalı modelden. Mesela şu şekilde gösterelim. Hop. Biraz daha sarmamız <laughs> gerekiyor.
Biraz şey olmuş. Sarhoşumsu bir modda şu an.
<laughs> Aynen.
Hızlı saralım.
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler diye bir şarkı bekliyorum ama çıkar mı bilmiyorum.
Aynı zamanda şu şekilde sadece hoparlör olarak da kullanılabiliyormuş.
Aa.
Yine maşallah modundasın.
Eskiden var ya halı
<laughs> Evet. Bu çok sevdiğimiz bir ürün.
Bu evde olsa ben açar açar oynarım. <laughs>
<laughs> Bu arada mesela alana bütün plaklarımız orada, gelip kendisi seçebilir. Çok fazla plak var elimizde. Artık pili bitiyor.
Hmm, evet.
<laughs> Bizim gün sonu raporu gibi. Aa, bunun hikayesini anlatmadık.
Çok güzel bir detay.
Evet. <laughs> Bunun hikayesi çok
<laughs>
Basmaya kıyamam.
enteresan. Çok e, özel bir parça.
Ablacığım söz sende. <laughs>
Bu camı çok özel yaptırdım. Kendim için hayır. Normalde düz camdı. Temperli bir cam. E, sevgili eşim.
Hı hı.
Buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Bunu buraya yerleştirirken e, kenardan bir darbe aldı.
Çatlattı.
Böyle bir çatladı. Biz de bu görüntüyü sevdik ve böyle kaldı. Ve çok memnun kaldık.
Güzel olmuş.
<laughs>
Çok sanatsal
<laughs>
Şöyle ki
duruyor.
Yani
bu yaşam çiçeği. Zaten az çok biliyorsun bizim şu an dükkanın hikayesi, ismi, bizler biraz böyle işte enerjisel şeylere kafayı taktık da.
Hı hı.
<laughs> Yaşam çiçeği bize aslında bir noktada hani insan giren müşteri bereketiyle girsin içeriye.
Evet. Kafeden giriyorsunuz, yaşam çiçeğinin tam ortasına geliyorsunuz.
Aynen öyle. <laughs> Dilek diliyorsunuz.
Dilek hakkınızı diliyorsunuz. Gerçekleşmesi için hemen oradan gidip içecekleri alıyorsunuz.
Adım atıyorsunuz diyorsun.
<laughs>
Evet. Bu kısım.
Bu taraf da çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Şuradaki bir radyo dikkatimi çekti.
O da aynı. O da çok eski. Onun üstü de aynı şekilde yine plak çalar.
Hı hı.
Ee, şu an bu şekilde sergiliyoruz. Ya gördüğün her şey. O mesela eski bir benzin tankıymış. Bunu böyle bayağı gerçekten hoşumuza gittiği için aldık.
o da çok eski.
Çok sevdik. Çok eski bir ürün bu da.
Onun yılını hatırlayamadım ama.
Aynen. Bu arada zaten şöyle, e, Instagram hesabı kurulduğunda sadece bu antikalarımız için de bir sayfa hazırlanıyor.
Hı hı.
Orada bütün ürünlerin hikayeleri, yılları, Ürün fiyatı hepsi bulunacak. Oradan da ulaşabilecekler.
Hmm, çok güzel. Şunlar da çok güzelmiş. Ne o? Görmedim.
Duymadım, bilmiyorum.
Sarılmadım.
Duymadım, bilmiyorum.
<laughs> Sarılmadım.
O kendime sarıldım. Kendimi çok seviyorum. Bana bir şey olursa yaşayamam diyoruz. Kendimize sarılıyoruz arkadaşlar.
Bu arada bunları istediğimiz renkte yapabiliyoruz, boyatabiliyoruz.
Evet, boyatabiliyoruz.
Çok güzel bir detay.
Biz bu şekilde astık.
Hı hı.
Kadife perdelerimiz buranın zaten şeyi oldu, imzası oldu.
Perdeler olay.
Evet.
Perdeler olay.
Severek yaptırdık.
Şu yazı da çok dikkatimi çekmişti benim.
Aynen öyle.
Şuradaki.
Diyor ki kendinle gurur duyana kadar durma. Aslında
Durmak yok, yola devam diye. <laughs>
evet, herkesin hatırlaması gereken bir motto diyelim.
Evet.
Şu üzeri bak mesela bak o gelin şeyi sandığı
Aynı zamanda.
Sandık
Evet, çok
eskilerde
açabilir miyim?
tabii tabii çok eski bir sandık.
açabilirsin.
Merak ettim. Şöyle sizler için açıyorum arkadaşlar.
Yine bereket narlarımızı alalım.
En çok bana gelme olursun.
<laughs> Bütün dükkanı gezdi onlar.
Buraya gelen müşteriler de bereketleniyor bu arada.
Sandığı açıyoruz.
<laughs> bir, bir güncelleme alıyor, öyle gidiyorlar.
<laughs>
Hmm.
Önceden o sandıkla gelin gidiyorlarmış.
İndirebilirsin ön tarafına.
Böyle.
Evet.
Ata binip.
Bu arada gerçekten çok eski bir sandık. bin sekiz yüz otuz mu dediler, öyle bir şeydi. Biz işte hikayelerinin hepsini yazacağız.
Onun e, anahtarı falan.
Hep işlemeli yani şuraları, üstü, altı, hepsi.
Kızlar bu sandıksız gitmeyin. Gelin ata binmiş ya nasip demiş.
Aynen.
Siz de gelin ata bindikten sonra sandık diye tutturun lütfen. O zaman daha bir anlamlı olacak. Bayağı beğendim bunu.
Şey ne diyorlardı ya, bu gelinlikte eski olsun, mavi olsun. Bir de bir şey daha vardı sanki, öyle bir şey vardı ya.
Hatırlayamadım.
Aa.
Şey, onu bilmiyorum da Türk gelenekte kırmızı olsun, kırk kuruş fazla olsun var.
Senin Ay.
<laughs>
Peki. Bu sandığımız da böyle efendim. Altındaki dresuarımız da bayağı değerli bir parça.
Bunu çok sevdim ama korkuyorum böyle biraz açarken, dokunurken
İşlemeli. Evet. Biz de öyle.
bir şey olacak diye. Şurada bir tablomuz var. Bu da çok şey oldu, dikkatimi çekti.
Şöyle ki biz aslında burada şunu da yapmaya çalışıyoruz. Kadın girişimcilere burada destek oluyoruz. Ne demek bu? Aslında biz hani her yerden her şeyi toparlıyoruz ya ve bu ürün bir sürdürülebilir bir mekan burası. Yani şu an bu koltuk takımı satıldığı zaman yerine bir yenisi gelecek. Bilmediğimiz bir parça, tesadüfen bulduğumuz bir parça olabilir.
Hı hı.
Aynı zamanda mesela özellikle bu tabloyu çok sevdiğimiz bir ablamız e, yaptı. Biz bu tarz işte üretim yapan, bir şey üreten, bir şey tasarlayan kadınlarımıza da ürünlerini burada satabilme olanağı sunuyoruz.
Hı hı.
Aslında böyle de bir fikrimiz var.
Çok güzel bir imkan.
Bu da Mine ablamızın tablosu.
Hı hı.
Burada sergiliyoruz.
Bar kısmına geçmeden önce şu odayı merak ettim ben.
Evet, kraliçemizin odası efendim.
Şöyle.
Bu arada mekanda aynı zamanda işte bizim ofislerimiz de var. Bizler mimarız. Az sonra Can daha detaylı anlatacak zaten.
Oo. Oo, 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 oo.
Ee, bulunduğumuz mekan hem bizim mimari ofislerimiz, hem kafe, hem antika satış alanı. Buyurun gezelim.
Şöyle. Burada bir ofisimiz var.
Evet.
Burada arkadaşlar
Bakalım detayları bulabilecek mi? Hı?
Evet.
iş görüşmelerimizi burada yapıyoruz sanırım.
Burada yapıyoruz, evet.
Şöyle.
Şöyle çekebilirsin beni.
O avizeler de çok eski. Gerçi onlar birçok evde bulunuyordu.
Hı hı.
Biz burada değerlendirmek istedik. Bunu gördükten sonra aa bizim de var deyip <laughs> avizelerini böyle sıkı sıkı sarılan arkadaşlarımız oldu ama
Detayı arıyorum ama göremedim.
Bir bak bakalım.
duvarda.
Bir
Şu mu?
Duvarımızda detayımız var.
bak bakalım.
Burada da gene şey sayı sekansı var.
Bunu da ressamımız yaptı bu duvarı.
Hı hı.
Burada beş iki sıfır yazıyor.
Ve beş iki sıfırı gizledi.
Bazı yerlerde gene yedi yedi yazı-, yazıyor.
Şurada var.
Birçok e, şifre gene duvar. Bu yıkılmaz bir duvar artık bu saatten sonra.
<laughs> Hiçbir şey
Şurada bir sonsuzluk gördüm.
<laughs> Aynen.
olmaz.
Şurada da geri gelmeyin, çıkamazsınız işin içinden diyor.
<laughs> Labirent.
Eski sevgililere gönderme burada arkadaşlar. Gelmeyin, gittiğiniz yer daha güzel, boş verin. Aynısı burada da var bakın, çıkamazsınız. İşte diğer şeye de.
Tek şans sunuyoruz efendim mekanımızda.
Diğer odaya da geçmek istedim.
Tabii ki. Orada biraz daha bizim karanlık odamız.
Ay, benim en çok sevdiğim,
Görüşmelerin, toplantıların yap- Aa evet, bebeklerimiz bunlar da.
en sevdiğim şey şaraplar.
Aslında gerçekten çok keyifli oluyor akşam burada bu mekanda bir kadeh şarabımızı yudumlayalım.
Aa, şu renge bayıldım.
Evet, dekoratif boya.
Çok güzel bir renk.
Vazgeçilmezimiz projelerimizde. Aslında tabloların da anlamı var. As her zaman birinci sırada. En önde.
Çok güzel.
Bu da Donald amcamız. Bu da yine bereket çağırdığına inanıyorlarmış.
Çok severdim ben bunu küçükken.
Biz de çok severiz.
Bir onu bir de Bugs Bunny'yi çok severdim.
Aynen öyle. Burası da işte ikinci mimari ofis odamız. Genelde görüşmeleri, toplantıları burada yapıyoruz. <laughs> Ona, bu, buna hiç girmesem mi ya?
Yani olumsuz düşünürsen evet. Olumsuz düşünürseniz
O bizim bir projenin,
<laughs>
açıyorlar ölüm tehlikesi diye.
o projeye gidecek aslında, bunun yeri burası değil.
Tehdit şantajla yapmıyorsunuz değil mi işleri?
Şey uyarıyoruz.
<laughs>
<laughs> Bu evet, aynen öyle.
Elektrik veriyoruz beğenmedik müşterilerimize.
Evet. Ya bak görüyor musun? Mekanda her şey bir mesaj veriyor ya. Yani o aynen.
Evet. Şu an korktum arkadaşlar.
Baş tacımız kendisi.
Ben biraz... <laughs> Yo yo, çok tatlısınız.
<laughs>
Hiç
Tabii ki
Aa bak şunları, ay şunları bir
korkulacak, ürkülecek bir şey yok.
en, en önemli dekorumuz baş köşede her zaman.
alalım. Kesinlikle
Bu kitapları gelenler okumak isterse falan okuyabiliyor.
atamız. Ya evet aslında Can, hani biz burada böyle biraz daha ev havası vermek istedik. Yani o ofis saçmalığından çıkmak istedik, anladın mı?
Evet.
Yani biz saatlerce bilgisayar başındayız ve bir saatten sonra bunalıyoruz yani, kaçasımız geliyor. O yüzden
Bence hem kendinize hem de gelen misafirlerinize biraz home office gibi olmuş.
evet. Aynen öyle.
Ben burada çok
Keyifli bir oda.
Tabii laptopunu alıp çalışmaya gelenler de oluyor.
rahatlıkla sabah gelip akşama kadar oturabilirim.
Oluyor. Aynen öyle.
Kendi ofisleri gibi kullanabiliyorlar.
Evet, şu aynaya bayıldım.
Devamı var efendim.
Bu aynaya bayıldım. Çok güzel.
Ayna, saksı, diğer aynalarımızı da barını orada gösteririz sana.
Hı hı.
Her şey bir tak, ya aslında bunlar takım, ayrı ayrı da alabiliyorlar. İstediğimiz renk yapabiliyoruz.
Çok güzel.
Her şey mümkün yani.
Şuradaki beş sıfıra da bayıldım.
Aa, ama dur bir dakika, önce tuvaletimizdeki mükemmel detayımızı görmedin lütfen.
Aa, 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 pardon, pardon.
Tuvaletimiz <laughs> çok...
Şurada bir lavabomuz var arkadaşlar.
Evet.
Güzelce. Hmm, Osmanlı'da gibi hissettim bir an.
Ellerimizi yıkıyoruz. Bayağı detaylı.
Duvardaki relaksımız biraz önemli efendim. Mekansal rahatlık sağlıyor. <laughs>
Zaten Türk haklı biliyorsunuz arkadaşlar. Ya kaçarken ya dıt dıt dıt. <laughs> Orada biliyorsunuz. Ama bu arada gerçekten relax çok güzel olmuş. Şöyle.
Yani evet. Dediğim gibi her yerde bir mesaj var.
Ben merak ettiğim bir tane şey de menümüz neler var.
Of, neler yok ki. Şöyle ki yine dediğimiz gibi biz aslında kafemizde de aynı zamanda yine kadınlara destek olmak istiyoruz.
Fiyat gösterebiliyorum değil mi?
Gösterebilirsin. Zaten şu an Q R menüye döndük.
Hı hı.
Ee, artık güncellendikçe oradan gelip takip edebilirler.
Evet. Çok güzel içecekleri var arkadaşlar. Dün, dün evet bir şey içmiştim ben. Portakallı. Ee, neydi?
Bumble.
Bumble.
Bambu.
Değil mi Halil Bey?
Kahve, portakal.
Portakallı, espressolu olan Bumble.
Portakallı bir şey içmiştim. Çok güzeldi.
Aynen.
Tavsiye ediyorum. Geldiğinizde mutlaka deneyin arkadaşlar.
Tatlarımızın hepsi ev yapımı.
Şöyle göstereyim.
Aynen öyle. Yine e, kadın üreticilerimize destek olmak amaçlı tamamen hepsi el yapımı olarak yapılıyor. Taze üç güne bir yeni ürünlerimiz geliyor. Özellikle aslında tatları koymadık şu an menüye.
Hı hı.
Çünkü sürekli değişiyor yani. Bir şey keşfettikçe, bir şey buldukça bazen
Güncel her gün aslında her gelen misafir o günün tatlısı neyse onu bulacak burada.
aynen.
Evet. Zaten taze olduğu da çok belli buradan bakılınca da.
Bazen şey oluyor. Aslı abla geliyor ya diyor, şu günde diyor şunu denedim, bunu buldum, bunu yapmışlar, onu da mı alsak, bunu da mı yapsak böyle. Sürekli bir şey ekliyoruz. <laughs>
Uçsuz bucaksız bir hizmet sağlıyorlar arkadaşlar.
Aynen.
Şöyle artık oturalım mı? Birer kahve içelim.
Oturalım.
Tabii.
Tabii ki efendim.
Ne içersin?
Türk kahvesi olsun.
Dur bir dakika, senin sevdiğin şeyler vardı.
Yani şunun adı neydi?
Nutellalı kurabiyelerden.
Nutellalı kurabiye.
Türk kahvesi, bir de şu kurabiyeler, bayılıyorum ben bunlara. Nutellalı kurabiye istiyorum.
Tabii ki. Hemen geliyor. Buyurun efendim.
Şimdi sizlerin de çok merak ettiği, benim de çok merak ettiğim, aynı zamanda da bir karışıklık var burada. Ona da açıklık getirmek istiyorum. Herkes bana söylediğimde burayı beş yüz yirmi beş yüz yirmi diye hitap ediyor ama kafe değil, House beş iki sıfır. E, mekanımızın ismi House beş iki sıfır. Bu ismi ben de çok merak ediyorum. Nereden geliyor, hanginizin aklına geldi, e, nasıl bir hikayesi var beş iki sıfırın? Bunu bize anlatabilir misiniz?
Hemen dediğin gibi buna bir açıklık getirelim. Şimdi hepimiz artık enerjiyle çok uğraşan bir toplum haline geldik biliyorsun.
Evet, başta ben.
Gerçekten bence de öyle. Enerji çok önemli bir şey. Bu sayı sekansları dediğimiz şey, hani hepimizin ağzında olan yedi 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 gibi bir sayı sekansı aslında.
Hı hı.
beş iki sıfır. Bunlar yan yana geldiğinde parayı ve bereketi çağırırmış. O yüzden <laughs> aslında biz biraz daha ne yazık ki bu dönemde e, bunun esprisiyle yola çıktık.
Evet.
Hani başına da teşekkür ederiz.
Güzel bir isim olmuş bu arada. Tebrik ederim.
Başına da house eklememizin sebebi, az sonra zaten anlatacağız sana buranın hikayesinin ne olduğunu. Bu çatı altında birçok şey var şu anda.
Hı hı.
Yani hem gezdiğimiz Gördüğümüz şeyler, detaylar, hem biz e, bir çatı altında toplamak istedik. House da oradan geliyor aslında. Böyle.
Bence çok başarılı olmuş bu.
Çünkü hani tek bir şeye odaklanmak doğru olmayacaktı burada.
Hı hı.
Aslında biraz bizi yansıttı diyebiliriz.
Şeyi de çok merak ediyorum ben. Ee, isimden, evet isim çok güzel olmuş. Çok beğendim ben. Bu konsept nereden aklınıza geldi? Yani e, siz nasıl buluştunuz, karar verdiniz? Eski arkadaş mıydınız? Hani bu kararı al- alırken nelere dikkat ettiniz? Hani bunları da çok merak ediyorum. Böyle bir soru da sormak istedim.
Evren bir araya getirdi diyelim bence <laughs> bunu gerçekten.
Aynen, aynen. Aynı kafadayız.
Evet, gerçekten. Yani hem mes-
Aynı şeyleri düşünüyoruz.
Hı hı.
mesleklerimiz, karakterimiz, ne bileyim burçlarımız. <laughs> Seversin.
E, toprak burcuyduk değil mi? Ben to ben
Ben su.
O su oluyor.
toprak.
Akrep burcuydun diye hatırlıyorum.
Akrebi akrebim bir de yani.
Aynen. Ama iyi
Allah.
Sen boğaydın diye hatırlıyorum.
anlaşıyoruz.
Ben de çok severim bu arada akrep ve boğa uyumu için. Yorumda yapmıştım hatta e, dünkü yayınımda. Çok da güzel anlaşırlar diye biliyorum.
İkimiz de antika seviyoruz.
Hı hı.
Toplamayı da seviyoruz. Neden biz bunları ofisimizde değerlendirmeyelim diye düşündük. Burayı bu antikalarla dekore edelim. Aynı zamanda çok beğenildi. E, beğenildiği için de satışta e, bir arada gerçekleştirin diye düşündük. Hem satış, hem gezmek için, hem oturup sohbet etmek için ev usulü tatlılarımız var. Mesela onları e, denemeleri için güzel bir yer oldu.
Evet çok güzel. Tatlıları geçenki yediğim tatlı özellikle çok güzeldi.
Aa, evet, sevmiştim.
Çok beğendim.
Hepsi el yapımı.
Ben de menüye ekleyebilirsiniz tatlı olarak. <laughs>
<laughs> Yani hepsi el yapımı güzel.
Ya
Antikalar deyince şu obje çok dikkatimi çekti bu arada benim.
o evet, değerlimiz biraz bizim.
Onu almak istiyorum ben aslında.
<laughs> Aynen.
Nasıl e, şey yapabiliriz? Tedarik edebiliriz?
Şöyle ki, şimdi aslında buranın ilk etapta aslında anlatmak istediğimiz bir nevi ev ortamı yaratmaktı ya.
Hı hı.
Aslında antika biraz da oradan devreye girdi. Yani biz Aslı ablayla oturup ya işte ne yapsak, nasıl bir koltuk takımı alsak işte buraya. Ya abla seviyoruz eskiyi, hani biraz araştıralım, bulalım, toplayalım derken mezatçılardan böyle burası hani terzi kendi söküğünü dikemez derlermiş ya.
Evet. <laughs>
Yani en baştaki evet sıkıntımız buydu.
Daha eksiklerimiz olmasına rağmen evet.
Sonra dedik ki yolda düzelir zaten <laughs> bir şekilde. Eskiye oradan girdik. Şu an burada oturduğun koltuktan tut, arkandaki tablo, piyano, her şey, her şey satışta.
Çok güzeller.
Onları da biz şu an işte kendi markamızın Instagram sayfası haricinde bir de antika sayfamız hazırlanıyor şu anda.
Hı hı.
Bütün işte antikalarımızın hikayelerine, yıllarına, fiyatlarına, her şeyine oradan ulaşabilecekler.
Sayfa isimleriniz
Direkt House beş iki sıfır olarak e, ana sayfamız var. O ana sayfanın altında alt başlık olarak yayınlanacak, hepsi çıkacak. Oradan ulaşabilirler.
çok güzel. Şey de sormak istiyorum. Ee, şimdi Alanya'da ve birçok şehirde aslında ben bu iki konsepti çok bir arada görmedim. Yani bunu e, yapmak isteyen sizin meslektaşlarınız olursa veya da tam tersi hiç bu işle alakası olmayan birisi bu tarz bir konsept yapmak isterse e, bu, bu işin avantajı, dezavantajı neler oldu?
Aslında öncelikle şunu açıklayalım o zaman. Ee, biz mimarız.
Hı hı.
<laughs> Bunu söylemeyi unuttuk evet başta.
Evet. Asıl işimiz mimarlık.
Asıl işimiz mimarlık.
Hı hı, ben biliyorum ama sevgili seyircilerimiz için.
Şimdi evet. Evet, bizler mimarız. <laughs> Ee, şöyle çıktı aslında bu fikir. Şimdi bizim asıl işimiz bilgisayar başında. Bilgisayar başında saatler geçirmek.
Evet.
Yani o yaptığımız tasarımlar e, düşünüldüğünün aksine tek tuşa basınca çıkmıyor. Gerçekten uzun bir süreç. Ve bu süreç içinde biz bazen masa başına bir oturuyoruz. Yani o tasarımı çıkarabilmek için gerçekten kafa patlatıyoruz buna.
Fazla bir mesai istiyor, evet.
Yani araştırma, gezme, tozma, o tasarımı tartışmak bile bir mesai gerçekten. Ve e, bu süreçte bizim çevremiz de çok geniş olduğu için ne telefonumuz durur, ne gelenimiz gidenimiz durur. Yani <laughs> hadi kahveye çıkalım.
Sürekli bizi bir yerlere davet ediyorlar. Biz de çalışıyoruz. <laughs> Biz de çalışıyoruz.
Hadi yemek yemeye gidelim.
Ofise gelin, buyurun gelin diye diye gelen giden çok olmaya başladı.
Aynen öyle.
Sonrasında dedi ki biz kafe açalım.
Daha mantıklı
Yani niye para
<laughs> Bizi herkes ziyaret eder.
olmuş. Hem zamandan
kazanmayalım bundan mesela?
Aynen.
Aynen öyle.
kazanmışsınız aslında.
Aynen.
Hem de ben beğendim ya.
Hem dedikodulardan eksik kalmıyor.
<laughs> Bilgi
<laughs> Gelen giden de.
Aynen.
Aynen.
aktarımı.
Hem de işimizi yürütüyoruz aynı zamanda. Güzel oldu bizim için. Keyifli oldu yani.
Valla odalara kaçtıktan sonra sıkıntı yok. Gelen bir şekilde bizi burada buluyor.
Evet.
Evet.
O yüzden hani yani bu konseptin çıkış aşaması aslında bu. Ana sebebi. Hani işimizden olmayalım, gelenimiz mutlu gelsin.
Bence çok güzel olmuş.
E geldiğinde sürekli bu sefer çayı, kahvesi, tatlısı nasıl mutlu edebilirim, nasıl memnun edebilirim psikolojisi de devreye girdiği için e neden bundan para kazanmayalım <laughs> olduk.
Hı hı.
O yüzden böyle bir konsept çıktı. E dediğimiz gibi dekor etmeye kalkıştığımız zamanda da ikimiz de gerçekten eskiyi ve antikayı çok seviyoruz. E hadi dedik böyle olsun.
Bence çok güzel bir fikir olmuş.
Böyle çıktı ortaya.
İnşallah Allah da utandırmaz. Bol bereketli bir dönem olur sizin için.
Aynen.
Çok beğendim.
Amin.
Arkadaşlar herkesi bekliyoruz. Kafemiz kaç saat çalışıyor burası? Mesai saatlerimiz nedir?
Şöyle sabah dokuz buçuk on gibi yavaştan açılmaya başlıyoruz. Hani şöyle zaten anca oturuyor. Hani herkes işine gücüne gidiyor.
Hı hı.
O sabah kahvesi olayı yavaş yavaş o saatlerde başlıyor. E bizim de gündüz genelde şantiye kontrollerimiz, işte işlerle alakalı organizasyonlarımızı o saatlere sıkıştırıyoruz ki hani gün içinde hem burayı idare edebilelim hem mimariyi idare edebilelim.
Hı hı.
O yüzden gece on ikiye kadar da açığız.
Çok güzel.
Herkesi bekliyoruz o zaman. Kafe, pardon, House beş iki
House beş iki
Evet.
sıfır diyoruz ve kahvelerimizi içmeye, tatlılarımızı yemeye bekliyoruz.
sıfır. Sonra da önerilerimizi anlatacağız.
Tatlılar olay. <laughs> Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. E, ben otuz üç yaşındayım. <laughs> doksan bir doğumluyum.
Hı hı.
E, doksan altı yılından beri Alanya'da yaşıyorum. E, ailemin mesleği doğrultusunda buraya taşındık. Alanyalı değilim aslen. Ee, üniversiteyi Viyana Teknik Üniversitesi'nde okudum. Daha sonra İstanbul'a geçiş yaptım. Orada master'ımı da bitirip kısa bir akademik kariyer e, yapıp daha sonrasında hani derler ya Alanya'nın suyundan içen gidemezmiş <laughs> diye e, bir şekilde buraya döndüm.
Evet. <laughs>
beş sene oluyor değil mi? Ben döneli beş sene oldu. beş senedir buradayım. iki sene bir mimarlık ofisinde Alanya'da iş tecrübem oldu. Onun dışında İstanbul'da e, bir süre belli başlı ofislerde çalışma fırsatım oldu.
Hı hı.
Daha sonrasında da artık bir şekilde her kuş yuvadan uçarmış dedikleri <laughs> misali kendi işimi yapmaya başladım.
Evet.
E, Aslen yüksek mimarım.
Hı hı.
Yani hep sorarlar ya iç mimar mısın, dış mimar mısın diye.
Hı hı.
Aslında ben ruhsat projeleri çizen mimarım ama bu biraz daha bizim sektör e, nasıl diyeyim?
Hı hı.
Bilmiyorum, daha keyfi şeylere odaklanmak istedim. Yani daha çok zevk aldığım şeylere, daha çok e, bilgisayar başında belli kalıplara sıkışmış şeylere değil de bir şey ortaya çıkarabildiğim, yaratabildiğim, karşımdaki insanı anlayabildiğim bir alana kaymayı tercih ettim.
Hı hı. Yaptığım şeyi sevmek zorunda olmak yerine sevdiğim şeyi yapmayı tercih ediyorum.
Ya kesinlikle, aynen öyle. Çünkü bu sadece belli bir kalıp ya da bize öğretilen bir şey değil. O işin daha böyle nasıl diyeyim matematik tarafı. Yani işte biz çizmem gereken işte dolap ölçüsünü, boyutlarını vesaire, evet o daha teknik tarafı, o ayrı bir şey ama e, bizim gerçekten biraz daha göz, hani hem görebilmek hem göze hitap edebilmektir bence.
Hı hı.
O yüzden biraz daha iç mimari odaklı, keyif aldığım alanda hem hala bir şey öğrenmeye çalışıyorum hem bir şeyler üretmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Bu noktada da işte Aslı ablayla buluştuğumuz noktada buradan çıktı.
Hı hı.
Daha çok dediğimiz gibi biz iç mimari odaklı bir marka yaratalım, bir mekan tasarlayalım, bir şey üretelim. Ee, aslında kendi mesela kendi konseptimizde biz bunu da koyduk. İşte biz franchise de verebiliyoruz mesela ama İnsanlar mesela bir iki talep oldu ya sizin bu markanızı işte Alanya'da başka bir bölgede açalım mı ya da şu şehirde açalım mı gibi gelen kişiler oldu.
Hı hı. Hı hı.
E şimdi baktığın zaman mimar olmamıza rağmen şunu söylüyoruz. Evet yapalım ama ana mantık ofis kafe mantığı doğru.
Hı hı.
Ama baktığın zaman bu olayı sadece biz şu an burada yapabildik. Başka bir mekanda bambaşka bir marka, bambaşka bir konsept ortaya çıkabilir. O yüzden aslında mesleğimizle şu an ortaya çıkardığımızın şeyin birleştiği keyifli nokta bu.
Evet. Hı hı.
Sektör olarak da biraz daha bu yönde kayıyoruz ve çalışıyoruz diyebilirim.
House beş iki sıfır yerine biraz daha anahtar teslim projeleri sanki yapmak istiyorsunuz gibi algılıyorum.
Evet, evet ama odak noktamız işte bu. Yani hani var olanın aynısını kopyalamak değil de yine tekrar ortaya bir şey çıkartabilmek aslında.
Bence daha güzel.
Evet. Aynen.
Biraz da sizinle alakalı. <laughs>
Kendimi tanıtayım. Ee, doksan yılında biz Alanya'ya geldik.
Hı hı.
Daha sonra işte burada okudum, burada büyüdüm. Bütün arkadaşlarım burada. Buradaki arkadaşlarımı çok seviyorum. <laughs> Ee, sonra Ege Üniversitesi Peyzaj Mimarlığı bölümünden mezun oldum.
<laughs> Herkese selam olsun.
iki bin on iki yılında tabii ki ben de geri döndüm. Ailem burada, arkadaş çevrem burada. Burada çalışmayı uygun gördüm.
Hı hı.
Ee, daha sonra birçok yerde çalıştım. Ee, farklı farklı yerlerde deneyim, iş deneyimlerim oldu. Ee, yaptığım işi çok seviyorum. Ben de aynı e, Kübra gibi peyzaj mimarlığından ziyade tasarım, iç mekan tasarımı, bu alanlarda kendimi daha iyi hissettiğimi düşündüğüm için hep bu alanda devam ettim.
Hı hı.
Ee, çok da beğenildiğini düşünüyorum. <laughs>
Kesinlikle.
Güzel.
Ee, aynen.
Kendisi üç D artist. Evet.
Aynı zamanda üç D Max kullanıyorum. Yani üç D Max üzerinde çalışmalarımı yapıyorum.
Hı hı.
Ee, geliştirmeyi, üretmeyi, e, tasarlamayı, aslında müşteri memnun, memnuniyet etmeyi, her şeyi çok seviyorum. Yani insanlarla birebir iletişim kurmayı da seviyorum.
Yani siz hayal edin, biz yapalım gibi bir şey üç D demek istediğimiz şey sanki bunun <laughs> işleyen program mı?
Yani müşteriye yaptığımız tasarımı göstermemiz için e, bilgisayar destekli bir tasarım aslında üç D Max.
Hı hı. Hı hı.
E, sizin istediklerinizi biz gerçekleştiriyoruz. Bunu da kağıt üzerinde size gösteriyoruz iş.
Yani o gerçekçi fotoğrafı görüyorsun aslında bu çizdiği programda.
Evet. Uygulanacak olan projeyi fotoğraf şeklinde biz size bunu gösterebiliyoruz.
Hı hı.
E, sürprizsiz oluyor en azından. Yani ne istediğinizi daha çok e, net görebiliyorsunuz. Bizim size yapmak istediğimizi daha iyi anlatabileceğimiz bir e, fotoğraf olmuş oluyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bu şekilde.
Bu güzel bilgiler için ikinize de çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Artık yavaştan bana müsaade ediyorum. Çok güzel bir program oldu. Çok güzel, çok misafirperversiniz. Ben çok teşekkür ediyorum. Sizler de arkadaşlar mutlaka gelin House beş iki sıfıra.
Biz teşekkür ederiz.
Burada
Her zaman bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Burada çok güzel tatlar var. Çok güzel e, kombinasyonlu bir dekorasyon var, göreceksiniz. Birbirinden güzel şık eşyaların bulunduğu, tasarım eşyaların bulunduğu bir e, işletme burası. Bir sonraki programımızda sürpriz olsun arkadaşlar. Her hafta farklı bir konsept, farklı bir misafirlik, farklı bir yerdeyiz. Mutlaka bizi takip edin, takipte kalın. Birbirinden güzel mekanları sizler için misafir olacağız. Gidiyorum artık, bye bye.
<laughs>
See you next time.
Çat kapı da gel. Çat kapı da gel, olur mu?
Her zaman bekliyoruz. Şifreyi unutma.
Merak etmeyin, beş, iki, sıfır
Neydi? Bravo.
Evet.
arkadaşlar kocaman.
Yavaş yavaş söylüyoruz.
Ben de her zaman sizi bekliyorum bana.
<laughs>
Cana Sor programını da unutmayalım. Mega T V ailesine teşekkür ediyorum.